Merhaba, ben Utku Korkmaz. Ee, Solar Çatı kurucusu ve C E O'su. Ee, bir solar vizyonu e, daha tamamladık. Ee, biz de Solar Çatı olarak sponsorlarından bir tanesiydik bu Solar Vizyon'un. Aynı zamanda bizim için şöyle bir anlam da ifade ediyor. Ee, bu Solar Vizyon'da e, işletmeler, kurumsal işletmeler için olan markamız e, Çatı G E S'in de lansmanını gerçekleştirdik. E, Solar Çatı evsel tarafta B iki C müşterilere hizmet vermeye devam ederken Çatı G E S'te kurumsal işletmelere hizmet vermeyi sürdürecek. E, bugüne kadar birçok proje gerçekleştirdi. Bundan sonra da birçok proje gerçekleştirecek, ümit ediyorum ki. E, bir sonraki Solar Vizyon'da yine İzmir'de güneşin geleceğini konuşmak üzere. Herkese iyi günler.